Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızdır parlayacak o benimdir o benim milletimin ancak Tatmam kurban olayım çehreme nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gün ve bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımı sor Neylal, Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir, ür yaşadım, ür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir verecekmiş, şaşarım. Kükremiş ser gibiyim bendim için araşarım Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Gargına farkımı sarmış saçelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Sperk göderme, dursun bu hayalsizce yakın. Doğacaktır, sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatın. Sen şehit olursun, incitme, yazık atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu fışkıracak toprağı sıksan şu evda. Canı! ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bin secde varsa taşım. Her cirhamda ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. Dalgalan sende şafaklar gibi, ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın, hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmirler. Hakkıdır hürleşmiş bayramın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.